Merhaba arkadaşlar. Yine öğrenme garantili bir konuyla birlikteyiz. İngilizceyi yeni öğrenenlerle birlikte beşinci sınıf Unit bir Hello konusunu öğreneceğiz. Tabi kolaydan zora doğru gidip test yapıp konuyu tamamen öğrenmiş olacağız. Hazır mıyız? Haydi başlayalım. Key phrases yani anahtar cümleler. Nelermiş bunlar? Hello, hi karşılıklı olarak selamlaşma. Hello, hello olarak kullanabilirsiniz. Hi, hi olarak kullanabilirsiniz. Hi, hello olarak karşılıklı değiştirerek kullanabilirsiniz. Good morning, günaydın, iyi sabahlar. Good afternoon, tünaydın, iyi öğleden sonralar. Good evening, iyi akşamlar. Goodbye, bye, yine hello, hi gibi karşılıklı olarak değiştirerek kullanabileceğiniz selamlaşma sözcükleri. How are you? Nasılsın? Bunun cevaplarına bakalım. I am fine, thanks. İyiyim, teşekkürler. Ya da I am good, and you? Ben iyiyim. Ya siz? Buradaki and'in anlamı ve, evet. Ama and you şeklinde söylendiği zaman ya siz anlamında kullanılıyor. I am okay, ben iyiyim. Not bad, fena değil. Examples, örneklere bakalım. Teacher ve students karşılıklı konuşuyor. Öğretmen sınıfa girdiği zaman ne diyor mesela? Good morning class, günaydın sınıf, günaydın arkadaşlar anlamında. Students, öğrenciler ne cevap veriyor? Good morning teacher, iyi sabahlar, günaydın öğretmenim. Başka bir diyaloğa bakalım. Child yani çocuk ve anne arasında geçiyor. Çocuk eve geldi ve anneye diyor ki Good evening mom. İyi akşamlar anne. Merhaba anne. Anne de diyor ki Good evening. İyi akşamlar. How was your day? Günün nasıldı? Çocuk cevap veriyor. It was great. Harikaydı. Thanks. Teşekkürler. Bir exercise yapalım. Match the questions with responses. Yani cevaplarla soruları eşleştireceğiz. Kolaydan zora doğru gidiyoruz. Bu aklınızdan çıkmasın. How are you? Nasılsın? I am fine, thanks. İyiyim, teşekkürler. Olur mu? Olur. How are you? I am fine, thanks. Diğer cevaplar ne? Not bad. Fena değil. Bu da olabiliyor değil mi? Doğru. Kullanılabilir. How about you? Ya sen nasılsın anlamında kullanılabilir. Bu da doğru. Ancak ikinci sorumuz ya da üçüncü sorumuzun cevabına da bakalım ki eşleştirmemiz kolay olsun. İkinci sorumuz nedir? Good, good morning. How is it going? Yani günaydın. Nasıl gidiyor? Nasılsın anlamında yine. Not bad. How about you? Bunu kullanmamız bu şekilde daha doğru olur. O zaman how are you'nun cevabı I am fine, thanks. Good morning, how is it going'in cevabı da yani eşleştirmesi de not bad, how about you? Ya sen nasılsın, senden nasıl gidiyor diye cevap verebiliriz. Üçüncü sorumuz Bye, see you tomorrow. Güle güle. See you, görüşürüz demek. See you tomorrow. Tomorrow, yarın. Yarın görüşürüz. Cevap olarak ne diyebiliriz? Goodbye, güle güle, take care. Kendine dikkat et. Yeni bir exercise. Fill in the blanks. Boşlukları dolduralım. Şunlarla dolduracağız. Bakalım. Blah blah, I am Ali. Ne Ali olabilir? Good, iyi. I am Ali olabilir mi? Hayır. Hello, I am Ali. Uygun duruyor. Bye, I am Ali. Güle güle derken ben Ali denilmez. O zaman cevabımız hello. Diğer sorumuz blah blah morning. Ne morning diyorduk? Zaten good morning, bye morning olmaz. How are you? Günaydın, nasılsın? Üçüncü sorumuz good blah blah. See you tomorrow. Yani good bye. See you tomorrow. Az önce görmüştük. Güle güle. See you tomorrow. Yarın görüşürüz. Introducing yourself and others. Yani kendini tanıtma. Yourself. Introducing yourself. Kendini tanıtma. And others ve diğerlerini, başkalarını tanıtma. Key phrases'ına bakalım. Anahtar cümlelerine. My name is, benim adım ya da başka bir ifadeyle, başka bir söylenme tarzı ile I am. My name is Ali. My name is Fatma. I am Fatma. I am Ali kullanabilirsiniz. What is your name? Senin ismin ne? Nice to meet you. Tanıştığıma memnun oldum. How do you spell that? How do you spell that? Bunu duyabilirsiniz. Spell hecelemek demek. Birazdan bir örneğini yapacağız bununla birlikte. Geçelim slaytımızı. Examples, örnekler. Bakalım. Teacher ve student konuşuyorlar yine. What is your name? Öğretmen yeni tanıştığı öğrencisine soruyor. My name is Mehmet. Mehmet cevaplamış. Benim adım Mehmet diyerek. İki arkadaş konuşuyor. Friend one, arkadaş bir, friend two, arkadaş iki. I am Sibel. Ben Sibel'im. What is your name? I am Bora. Nice to meet you. Tanıştığıma memnun oldum. Nice to meet you. Bak aynısını kullandı. Nice to meet you too. Ben de tanıştığıma memnun oldum. Too'nun anlamı de da demek burada. Bir exercise yapalım. Fill in the gaps. Boşlukları dolduralım. Neyle? Şu cevaplarla. Üç tane boşluğumuz var. Birinci sorumuzda diyalogumuz var. A. What is your? Cevap neymiş? My name is Ece. O zaman neyini sormuş burada? What is your spell? Olmaz. Name? Yes. Friend? Olmaz. O zaman ismin nedir? My name is Ece. This is my blah blah Kemal. This is my ne olur? Az önce söylemiştik aslında. This is my friend. Bu benim arkadaşım. This is my friend Kemal. Hi Kemal. Tanıştı. Nice to meet you. Tanıştığıma memnun oldum. How do you blah blah your name?
E, L, I, F demiş. Yani Elif. Az önce bahsetmiştik. Spell, hecelemek. Burada hecelerken harfleri tek tek telaffuz ediyoruz arkadaşlar. E, L, I, F. Elif. Yani İngilizce başkasına isim söylendiği zaman doğru yazılabilmesi ya da doğru anlaşılabilmesi için bazen sizden bu spell'i yani hecelemeyi, harf harf hecelemeyi isteyebilir. Asking and answering about personal information. Yani soru sorma ve cevaplama. About hakkında kişisel bilgi sorma ve cevaplama kısmındayız arkadaşlar. Key phrases yani anahtar cümleler nelermiş bakalım. How old are you? Ne demek bu how old are you? Old yaşlı demek arkadaşlar. Eski de demek aynı zamanda. How old olduğu zaman ne kadar eskisin? Yani senin are you yaşın kaç? How old are you? Kaç yaşındasın özetle. Tamam, bu şekilde geliş yolunu bilirseniz çok daha iyi İngilizcenin mantığı zihninizde oturur. I am ten years old. Ben on yaşındayım. ten years. on olduğu için birden fazlaya çıktığı için year'dan sonra S takısı geliyor arkadaşlar. ten years old. Where are you from? Nerelisin? Neredensin? Çünkü from dendan demek. Neredensin? Nerelisin? I am from Turkey. Burada Turkey aslında doğru bir ifade mi arkadaşlar? Değil. Neden böyle yazdım? Dikkatimizi çeksin diye arkadaşlar. Artık Turkey kullanılmıyor. Yani aslında kullanılıyor görürsünüz ama doğrusu I am from Türkiye'dir. Okey? Hemen isterseniz şuraya yazalım birlikte. Ay, şunu çizelim. Şöyle birlikte karalayalım. Ne yazalım? I am from Türkiye. Evet, Türkiye. Bu şekilde olayı kesinleştirmiş olduk. Devam edelim. Examples, örneklerimize bakalım. Teacher soruyor yine. How old are you? Az önce öğrenmiştik. How old are you? Kaç yaşındasın? Student cevap veriyor. I am ten years old. on yaşındayım. Teacher, where are you from? Nerelisin? I am from England. Ben İngiltereliyim diyebilir yabancı bir öğrenci. Diğer exercise, complete the dialogue. Diyaloğu tamamlayalım. Cevaplarımız bunların içerisinden olacak. Hello, blah blah name is Emir. Ne olabilir? Ne diyorduk burada? Name is, kimin ismi Emir olabilir? Our name olmaz. My name olabilir. How name olmaz. From name olmaz. Böyle kullanımlarımız yok ama my name is Emir. Benim ismim Emir. Diğer kişi diyor ki Hi Emir. Merhaba Emir. I am Zeynep. Bak o da my name yerine I am'i kullandı. Karşılıklı olarak. Blah blah old are you? Ne old are you'ydu? Yaşındasın.
Ne kadar yaşlılıktasın? How old are you? Kaç yaşındasın? I am ten years old. Where blah blah you from? Ne demiştik where blah blah you from? Nerelisin? Neredensin? You'dan önce ne kullanılıyordu? Are kullanılıyordu. Önceki eski derslerimize baktığımız zaman bu kişi zamirlerini görebiliriz. Where are you from? Nerelisin? I am blah blah Turkey. Ne demiştik Turkey'nin yerine? Türkiye. Okay. Common school subjects. Evet. Yaygın olarak kullanılan okul derslerine bakalım. Maths, matematik. English. Bakın English değil. English. İngilizce. Science. Science fen. Fen bilgisi dersi olarak geçiyor arkadaşlar. Geography benziyor zaten coğrafya Türkçe olarak. History kanalı da var. Tarih. Physical Education beden eğitimi. Kısaca bunu P E, Physical'ın P'si, Education'ın E'si olarak görebilirsiniz arkadaşlar. P E, Physical Education, fiziksel eğitim yani beden eğitimi. Music, müzik. Kolayca anlayabileceğimiz üzere. Art, sanat dersi art. Görsel sanatlar. Social Studies, sosyal bilgiler yani sosyal çalışmalara sosyal bilgiler dersi diyoruz arkadaşlar. Religious Culture and Moral Knowledge. Yani din kültürü ve ahlak bilgisi, moral knowledge. Technology and Design, teknoloji ve tasarım dersi. Expressing likes and dislikes. Evet, like sevmek, dislike sevmemek, hoşlanmamak demek. Örneklerle daha iyi anlayacağız. Examples: I like English and maths. İngilizceyi ve matematiği seviyorum. I like. I don't like geography. Coğrafyayı sevmiyorum. Don't like diyerek sevmeme durumunu ifade ettik. I dislike history. Tarihten hoşlanmıyorum. Tarihi sevmiyorum. Don't like yerine dislike da diyebilirsiniz. Burada cümleyi olumsuz yapıyoruz. Burada tek kelimeyle sevmediğimizi ifade ediyoruz. Like, don't like ya da dislike. Seviyor, sevmiyor, sevmiyor. Examples devam ediyoruz. I like maths. Matematiği seviyorum. My favorite subject is science. My favorite, favorite, favori bakın favorite, favori. Benim favori dersim, benim en sevdiğim dersim science, fen bilgisi. I don't like history. Tarihi sevmiyorum. What is your favorite subject? Senin favori dersin ne? Senin en sevdiğin dersin ne? Subject konu demek. Burada konuyu ders olarak çevirebiliyoruz. Senin favori dersin nedir? Cevap vermiş. My favorite subject is English. Benim favori dersim İngilizce. I have P E yani Physical Education, az önce bahsetmiştik. Beden eğitimi and art today.
Bugün beden eğitimi ve görsel sanatlar dersim var diyor. I have P E and art today. Today bugün. Day gün demek, today bugün demek. Yarın neydi? İlk slaytlarımızda görmüştük. Yarın. Tomorrow. Yarın. See you tomorrow diyordu, hatırladık mı? Yarın görüşürüz. Burada today bugün. Tomorrow, today. We study. Study çalışmak. Ders çalışmak demek. We study geography on Fridays. Cuma günleri coğrafya çalışırız. Do you like music class? Müzik dersini sever misin? Seviyor musun? Yes, I do. Cevap veriyor. Evet, severim. Sevmiyorum olsaydı ne olurdu? No, I don't. Şuradaki gibi don't kullanıyoruz. No, I don't. Classroom dialogue yani sınıf içi diyaloğa bakalım. A ve B öğrencisi olarak düşünelim. What is your favorite subject? Senin favori dersin nedir? My favorite subject is science. Benim favori dersim fen bilgisi. What subjects, ne dersleri do you have today? Sahipsin. Yani bugün hangi derslerin var? Have sahip olmak demek ama do you have dediğimiz zaman hangi derslerin var bugün diye soruyor. I have maths and geography today. Bugün matematik ve coğrafya dersim var. I have, buna sahibim demek. Do you like art? Resimi sever misin? Görsel sanatlar dersini sever misin? Yes, I do. Evet, seviyorum. Ya da olumsuzu siz cevap verin. No, I don't. Making simple inquiries yani basit araştırmalar yapma başlığı altında konuyu görelim biraz da arkadaşlar. Example one, birinci örnekten bakalım. Where do you study? Nerede? Study neydi? Ders çalışmak. Where do you study? Nerede çalışıyorsun? Yani nerede okuyorsun anlamında. I study at Atatürk Secondary School. Yani Atatürk Ortaokulu'nda, secondary school, I study. Çalışıyorum. Yani okuyorum. Tercümesi böyle, çevirisi böyle. Example two. What is your favorite class? Favori dersin nedir? Yine class'ı subject gibi düşünebilirsiniz. En sevdiği dersi soruyor. My favorite class is maths. Az önce ne demiştik? My favorite subject is maths gibi söylüyorduk. Şimdi de bu şekilde söyledi. Farklı kullanımlarını bilmenizde fayda var. What are your favorite classes? Çoğul sordu. Your favorite classes S takısı getirdi. Senin sevdiğin derslerin neler? My favorite classes are maths and history. Matematik ve tarihtir. Evet, test yapalım ve konuyu pekiştirelim arkadaşlar. Unit one Hello Test ten questions. on sorumuz var. How do you introduce yourself?
Kendini nasıl tanıtırsın? I am fine. Ben iyiyim. Olur mu? Olmaz. I am from Turkey. Turkey neydi? Türkiye. Evet. My name is Ali. Evet, kendini tanıtırken ilk önce söyleyeceğimiz şey nedir? My name. Benim ismim Ali diyerek söyledi. How are you? Nasılsın diye kendimizi introduce etmeyiz, yani tanıtmayız. How do you ask someone's name? Birisinin ismini how do you ask? Nasıl sorarsın? İsterseniz D şıkkından baş-, başlayalım. How do you do? Nasılsın? Olur mu? Olmaz. How are you gibi düşünebilirsiniz bunu. How do you do? How old are you? Ne demekti? Kaç yaşındasın? Olur mu? Someone's name soruyoruz. Where are you from? Nerelisin? What is your name? Okay. Tamamdır. Üçüncü soru. Which of the following, yani takip eden aşağıdakilerden which, hangisi is a school subject, yani okul dersidir? Hello. Bu bir tanışma, selamlaşma ifadesiydi. Science, fen bilgisi olur. Bye, güle güle, okul dersi değil. I am good, thanks değil. Neydi? Science. How would you ask where someone studies? Birinin nerede çalıştığını nasıl sorarsın? Study. Neydi? Study. Okuduğunu yani. Nerede okuduğunu nasıl sorarsın? Where do you study? Nerede okuyorsun? Olur mu? Olur. Diğerlerine de bakalım, neden olmadığını anlayalım. What is your favorite class? Neydi bu? Favori dersin nedir? What is your name? İsmin nedir? How are you? Nasılsın? Where do you study? Örneğimiz neydi? I study at Atatürk Secondary School. Atatürk Ortaokulu'nda okuyorum. If someone says, eğer birisi derse I like maths. Ben matematiği severim. What does it mean? Bu ne anlama gelir? They hate maths. Ne demek bu? Matematikten nefret ediyorlar. Hayır, I like demiş. O zaman bu olmaz. Burada neyi öğrenelim? Like'ın zıttı hate olabiliyor. Nefret etmek. Sevmek, hate, nefret etmek. They don't like maths. Matematiği sevmiyorlar. Evet, bu da hate, hate ile eş anlamlı diyebiliriz. Don't like, sevmiyor. Sevmemek, nefret ediyor. Yani daha fazla sevmemek ama olumsuz olduğunu bilelim burada. They enjoy maths. Yani matematiği enjoy. Enjoy eğlenmek demek, aynı zamanda sevmek, beğenmek, hoşlanmak anlamında. They enjoy maths. O zaman I like maths anlamını karşılıyor. Son seçeneğimiz ne? They are a maths teacher. Onlar bir matematik öğretmeni. I like maths ile ilgisi yok. What do you say if you don't like history?
Eğer tarihi sevmezsen what do you say? Ne diyebilirsin? Az önce örneklerini söylemiştik. Ne vardı? Sevmekte ne vardı? Like. Sevmemek neydi? Don't like ya da doesn't like diye de söyleyebiliriz. Başka? Hate. Sevmemek vardı. Bakalım şimdi örneklerimizde neler var. I like history. Seviyor. I don't like history. Okay. My favorite subject is history. Benim sevdiğim ders tarih. Bu sevdiğini belirtiyor zaten. My favorite, favori dedi. I don't study history. Ben tarih çalışmam. Sevip sevmemesinden bahsetmiyor burada. I don't like history cevabımız. Which of the following is a question? Aşağıdakilerden hangisi bir sorudur? To ask about someone's favorite class. Birinin en sevdiği dersi sorma sorusu nedir? How old are you? Kaç yaşındasın? What is your favorite subject? Olur mu? Olur. Favorite class, favorite subject. Ne demiştik? Birbirinin yerine kullanılabilir. Diğerleri neden değil? Do you study history? Tarih okur musun? Bu sevdiği dersi sormuyor. How are you today? Bugün nasılsın? How would you ask about the number of the languages someone speaks? Burada yeni bir şey öğreniyoruz aslında bu sorunun içerisinde arkadaşlar. The number of languages, dillerin sayısını birisinin speak, konuşmak. Birinin konuştuğu dillerin sayısını nasıl sorarsınız bakalım. How many languages can you speak? Kaç dili konuşabilirsin? How many languages şekliyle soruluyor arkadaşlar. What languages do you study? Hangi dilleri sen çalışırsın değil, okursun değil. Kaç tane dili ne soruyor? Speak, konuşma soruyor. Bakın. How many languages can you speak? Someone speaks. Cevap karşılıyor. What is your favorite subject? Sevdiğin ders nedir? How many subjects do you like? Kaç tane dersi seversin? Bunu sormuyor. Kaç tane language'i soruyor. O zaman how many languages can you speak? What is a proper response to where do you study? Nerede çalışırsın? Yani nerede okursuna uygun cevap, proper response, answer, cevap nedir? My name is Ahmet. Olmaz. Bu neyin cevabı? What is your name? I study at Atatürk Secondary School. Öğrendik artık. Ben Atatürk Ortaokulu'nda okurum. I like English. Favori dersini sormadı. I study Geography. Ne okuduğunu sormadı. Ne sordu? Where do you study? I study at Atatürk Secondary School. Evet, son sorumuza bakalım. If you want to ask someone, eğer birisine sormak istersen about their likes, sevdiklerini, sevdikleri about hakkında bir şey soruyorsun. What would you say? Ne derdin? What do you like? Ne seversin? Olur mu? Olur. What do you like? What do you like? Ben de size soruyorum. What do you like? Diğerleri neden olmaz bakalım. How old are you? Kaç yaşındasın?
Where are you from? Nerelisin? How are you today? Bugün nasılsın? Evet, sevdiklerini sorarken what do you like? Evet. Now yani şimdi. Please, lütfen write, yazınız a paragraph. Nasıl? About your favorite, en sevdiğiniz, and least favorite, en az sevdiğiniz school subjects, okul derslerini under the video, videonun altına yazınız lütfen. Please. Ne var devamında? Explain, açıklayın. Why you like, niçin seviyorsunuz, or dislike them, ya da niçin sevmiyorsunuz. Yapabiliyorsanız yazın. Eğer bu sıkıntı varsa bekleyin. Bunların hepsini diğer videolarımız içerisinde zaten öğreniyoruz. Oralardan dersleri öğrendikçe gelip ekleyebilirsiniz. Use the vocabulary and structures. Vocabulary, kelime dağarcığı, sözlüğü, sözcükleri kullanın. Use, kullanmak, and structures, yapıları kullanın from the lesson, öğrendiklerimizden. Yes, thank you very much. Şimdi kanalımıza eğer abone olmadıysanız abone olup beğenin lütfen, videomuza bir tık atın. Destekleyin ki yeni videolarla birlikte zaman geçirebilelim. Umarım sizin için de eğlenceli, anlaşılabilir olmuştur. Anlaşılmayan yerler varsa lütfen aşağıya yazınız. Ben elimden geldiğince sorularınızı cevaplayacağım. Bir sonraki derste ve diğer videolarda da görüşmek üzere. Ee, arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Onlar da öğrensinler ve karşılıklı diyalog kurabilelim. Thank you very much. Bye bye.